Kayacan bizimle, ekonomist Doktor Murat Kayacan. Ona bir dönelim, son gelişmeleri bizler için değerlendirsin. Hoş geldiniz Murat Bey.
Merhaba, merhaba Kübra'cığım. Hayırlı bir gün, hayırlı bir cuma diliyorum sevgili izleyenlerimize. Dinliyorum seni.
Evet efendim, şu an cari dengeyi de biraz önce verdik. Genel olarak soralım. Piyasalarda şu an durum ne? Piyasalar şu an neyi fiyatlıyor?
Şimdi baktığımız zaman Amerikan piyasaları negatif açıldı. Hep söylüyoruz, Amerikan piyasalarını takip ediyor. Yani 21 trilyon dolarlık korona öncesi, kriz öncesi bir ekonominin Kasım ayında seçim olması hasebiyle sürekli likiditenin pompalandığı bir ekonomiden bahsediyoruz ABD için. Ki bu hem ABD'nin dünyanın bir anlamda finansal merkezi ve askeri merkezi olması ki ciddi bir şekilde çok bir dünyaya doğru gidildiği için aslında eski bir yok. Fakat bu nedenle ABD borsalarını izlemek tüm dünya diğer borsaları için önemli bir husus. YATIRIMCI da bundan etkileniyor. ABD negatif kapandı. Daha sonra Asya'nın çok mutedil açıldığını gözlemliyoruz bu sabah itibariyle. Avrupa'nın da negatifte olduğunu görüyoruz. Özellikle bu senin bahsettiğin Brexit ve sonrasındaki bunun salınımları, dalgalanmaları yüzünden ciddi bir tedirginlik de yok değil diyemeyiz. Dolayısıyla piyasada fiyatlanan şey şu: korona dalgası nüksetti. Bundan sonra tekrar evlere kapanır mıyız? Daha ekonomiler ne kadar küçülebilir? Çünkü ABD son çeyrekte %33, %32 civarında küçülmüştü. Avrupa ülkeleri de nereden baksanız %17-18 sevgili arkadaşlar. Bunlar dünyanın müesses nizamını kuran, gerek sömürge dönemi yani 150 sene içerisinde sürekli en varsılığı yaşayan ve refah içerisinde tüm dünyanın kaderine hakim olan ülkeler. Özellikle gelişmiş ülkelerde Uluslararası Finans Enstitüsü'nün yapmış olduğu son araştırmada 11,5 gibi bir sene sonu ne bekleniyor? Gayri safi milli hasılanın, yani toplam mal ve hizmet üretiminin küçülmesinden bahsediyoruz. Keza gelişmekte olan ülkelerde, yani Türkiye'nin kapsamında olduğu ülkelerde ise %10 gibi bir ne var? Beklenti var. Ne kaybına ilişkin? Gayri safi milli hasıla kaybına ilişkin. Yani şu an dünyada YATIRIMCI neyi fiyatlama derdinde? Korona etkisi bu manzaradan daha kötü bir manzarayı çağırır mı? Bunu fiyatlamaya çalışıyorlar ve bir de 2008 krizinde kullanıldığında müspet etki gösteren, yani krizden daha çabuk çıkmayı sağlayan söz konusu çözüm, yani piyasalara bol likidite verilmesi, özellikle hangi ülkeler için söz konusu müesses nizamı kurmuş ve dünyayı kendi istek, arzu ve şeylerine göre, refahlarına göre yönelten ülkelerin özellikle yatırımcıları ve o piyasada hareket edenler diyorlar ki acaba bu ülkelerin para birimlerini daha fazla arttırmak, mesela dün Euro ile ilgili Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın açıklaması var. Ne dedi? Dedi ki daha fazla faiz indirmeyi düşünmüyoruz. Kur bizim için bir hedef değil. Bizim hedefimiz enflasyon dedi. Niye enflasyon dedi? Çünkü tüm merkez bankaları fiyat istikrarıyla uğraşırlar. Yani Enflasyon dediğimiz şeyi yatırımcımız, daha doğrusu dinleyenlerimiz nasıl anlamalı? Tüketim ihtiyacı. Sorun enflasyonu tüm ülkelerde eğer büyüme istiyorlarsa yukarıda tutmak. Türkiye gibi gelişmekte olan ve çevre ülkelerde bu çok daha kolay diklenebiliyor. İnsanlarımızı görüyorsunuz işte Kurban Bayramı'ndan sonra siz de bu mecralarda, ben de ya da benim gibi arkadaşlar da sürekli aynı şeyi söylüyoruz. Lütfen kurallara uyalım, lütfen kurallara uyalım, korona var, delikanlılığın lüzumu yok, mesafeye dikkat edelim diyoruz ama görüyorsunuz her noktada kamuoyunda sizlerin sayesinde, basınımız sayesinde sürekli çok ilginç spotlar görüyoruz. Daha işte demin bir tanesini seyrettim internette. Maskesiz geziyor, müdahale edenlere ileri geri konuşuyor ve bir hanımefendi bu. Hanımefendiliği tabii kalmamış bir bayan. Dolayısıyla insanımızın bu kurallara uymazlığı sağlık noktasında dahi tüm gelişmekte olan ülkelerde aynı sonuç getiriyor. Dolayısıyla iştah, tüketim iştahı ister istemez artıyor. Devletler de bir noktaya kadar sabrediyorlar çünkü gelir lazım, yani vergi lazım, bir de insanların işsiz kalmaması lazım. Cumhuriyet tarihinin en yüksek genç işsizlik oranlarıyla karşı karşıyayız. %25'e dayanmış durumda. 13.8 genel işsizlik. Dolayısıyla beklenti ne? Korona tekrar ekonomileri ne kadar eğip büker ve dolayısıyla da yatırımcı açısından bu hangi yatırım araçlarına bizi ne yapar? Sevk eder ki bu noktada olumlu bir manzara yok. Dediğim gibi büyüklerin bu kadar hızlı küçülmesi, bir Fransa'nın mesela işte Doğu Akdeniz'de bize hiç beklemediğimiz şekilde müdahale etmeye çalışan bir Fransa'nın aslında temel derdi ne? Silah satmak ve dolayısıyla Yunanistan'a vermiş olduğu desteğin savaş gemisini buraya, uçak gemisini gönderme derdinin olmasının sebebiyle aynı şekilde bu, çünkü %20'lerde bir ekonomik küçülmeyle karşı karşıya. Demek ki yatırımcılar neyi fiyatlıyorlar? Acaba gelecek günler korona krizi ve aşırı emisyonla beraber bizi hangi yatırım araçlarına yönlendiriyor?
Peki efendim, genişlemeci politikalar sonuna gelindi mi yoksa devam edecek mi bir süre daha?
Şimdi işte zaten temel konu bu. Demin de bahsettiğim gibi bence ve birçok uzman da aynı kanaatte artık daha fazlası mümkün değil. Yani 8.7 trilyon dolarlara gelmiş bir FED bilançosundan bahsediyoruz ki dünya tarihinde böyle bir bilanço büyüklüğü yok. Amaç ne? Tekrar söylüyorum. Üniversitedeki derslerimizde de anlattığımız gibi amaç talep, yani tüketim aşkını ne yapmak? Arttırabilmek. Fakat bunu yapabilmek demek piyasaya para sürmekle bir yere kadar olabiliyordu ama bu 2048 krizinde böyleydi ama geldiğimiz bu noktada bu kriz buna izin vermiyor. Niye? Çünkü artık ortada ne var? Pandemi var. Yani insanlar ölüm korkusuyla harcama yapmaktan imtina ediyorlardı ama işte dediğim gibi Türkiye gibi ülkelerde ve son 2 ay içerisinde bunun biz ölmeyiz, süpermeniz hepimiz tarzı bir kanaat oluştuğu için bir rahatlama, böyle bir aşırı iyimserlik söz konusu oldu. İşte borsamızda görüyorsunuz aşırı iyimserliği. Her yerde aşırı bir iyimserlik var. Mal ve hizmet tüketiminde de var. Dolayısıyla konu bu. Aşırı likidite daha fazla devam eder mi? Bence etmez. Artık bu işin sonuna geldik. Yani bu ilacın daha fazla çözüm getirmesine mümkün olmadığı artık net. Bence artık para basma hikayeleri ne yapacaktır? Zayıflayacak.
Peki efendim, jeopolitik risklerin yatırımcılara hatırlatmaları, önerileri ya da dikkat etmesi gerektiği noktalar nasıl olur?
Dostlar, gelinen noktada gerek emisyonun patlamış olması tüm rezerv paralar bazında ki bakıyoruz Türkiye gibi ülkelerin hala da dolar borcu var. Dolar değeri kaybetmekle beraber sonuçta Euro ile ilgili Merkez Bankası'nın yapmış olduğu açıklama, Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın yapmış olduğu açıklama bize neyi gösteriyor? Euro'nun Amerikan dolarına göre daha güçlü olacağını gösteriyor. Dolayısıyla yatırım yaparken özellikle Avrupa'nın bu güçsüzleşmesi, gayri safi milli hasıla manasında gücünü ve refah seviyesini kaybetmesi saldırganlaşmasına getirecek. Ve biz bunun Orta Doğu'da ve Doğu Akdeniz'de sonuçlarını görüyoruz. Yunanistan'a yapılan desteğin arkasındaki esas mantık, esas algı bu. Dolayısıyla her an bir sıcak ya da kısmi sıcak savaş beklenebilir. Biz Türkiye'de haklı olduğumuzu bildiğimiz bir dava olduğu için masaya bile zor oturtuyoruz bu arkadaşları. İşte en son NATO'nun toplantısıyla teknik toplantı diyerek işte kıvırdı. Özellikle Yunan tarafı biz gitmeyeceğiz, öyleydi böyleydi falan filan ama en sonunda Fransa evet oturalım konuşalım diyorlar. Avrupa Birliği yaptırım yapması söz konusu. Tavsiyem benim yatırımcıya güvenli limanlara gitmeleri. Her seferinde seninle yaptığımız bu kısa alıntılı sohbetlerimizde, keza benim Murat Hoca adlı YouTube kanalımda ve diğer mecralarda ben ve benim gibiler aynı şeyi söylüyoruz. Lütfen %100 liranız varsa 35 lirasını altına, 15 lirasını gümüşe ayırın ve bunu yatırım fonları yoluyla yapın. Eğer hisse senedinde hala ısrarcıysanız tüyolara ve manipülatif teknik analiz yorumlarına katılmayın. SPK'nın da yasaklamış olduğu bu mecralardan uzak durun ve gidin portföy yönetim şirketleri tarafından kurulan hisse senedi ağırlıklı yatırım fonlarına yatırım yapın. Kalan %20, %25'i de ne yapınız? Eurobond gibi ya da hazinemizin çıkarmış olduğu rezerv para, dünyanın geçerli para birimleri bazındaki nelerini tahvil bonolarına yatırın. Böylece dövizdeki sıçramalarında size olan zararını sigorta etmiş olursunuz. Niye söylüyorum bunu? Daha 2-3 hafta önce 6.85'ti kur. Şimdi 7.40'lara doğru yükseliyor. Dolayısıyla ortada bir risk var. Bu risk artıyor ve dövize doğru gidiş ister istemez kendini gösteriyor. Çünkü ortada ne var? Türkiye gibi ülkelerin bir ciddi dolar borcu var. Ha, açık pozisyonlarımız düşüyor baktığımız zaman şirket bilançolarına. Yani BIST'e baktığımız zaman %80'i BIST 30 şirketlerinin türev ürünleri kullanıyor ve açık pozisyonlarını kontrol ediyorlar, risklerini kontrol ediyorlar. Fakat dövizdeki kur artışı %10'ları bulduğu için otomatik olarak döviz riskimiz tüm şirketler açısından da geçerli. Dolayısıyla BIST 100'e baktığımız zaman işte banka kağıtlarını çıkartırsanız %46'larda falan bir korunma amaçlı araçları, yani türev araçları kullandıklarını görüyoruz ama ülkenin sene sonu itibariyle %10 küçüleceği varsayımı altında tüm dünyada olduğu gibi jeopolitik riskler de çok dikkat çekici ve onun için altın ve gümüşü tekrar hatırlatıyorum. Miktarı sınırlı araçlara yatırım yapmak gerektiğini tekrar hatırlatıyorum. Kripto paralardır, hisse senetleridir. Bunların hiçbirisi şu an nedir? Eski güvenilirlikte değil, kripto paralar arasında hiç saymıyorum. Oldum olası yatırım aracı olarak görmüyorum. Lütfen yatırımcılar reklamlara bakmasınlar. Bitcoin'dir, odur budur, 6000'i bulmuş olan bu sözde paraların hiçbir kıymeti yok. Çok büyük risk taşıyorlar. Altın, gümüş ve emtialara lütfen baksınlar. Paladyumundan petrole kadar Kübra'cığım.
Peki efendim, aktardığınız bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Evet efendim, ekonomist Doktor Murat Kayacan bizimleydi. Ekonomide öne çıkan gelişmeleri aktardı. Hem genişlemeci politikalar sonuna mı gelindi, yaklaştı mı, piyasalarda son durum ne ve jeopolitik riskleri yatırımcılar için de değerlendirdi. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum.